Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize hoş geldiniz. Damla suyu arkadaşlar şöyle alıştırma yapıyoruz. Sürmesi için. Aferin benim kızım, çeviriyor böyle. Şöyle göstereyim. Ama pedalları çevirmiyor. Babası şu pedal kısmını nasip olursa kayış yapmayı düşünüyorum. Hadi sür annem, sür. Biz pazara gittik, geldik arkadaşlar ama size pazarda çekim yapamadım. Neden diye sorarsanız çok kalabalıktı. Gel indireyim ben seni. Gel gidelim artık. Gel bakalım. Hoppa. Sen de böyle git. Çok kalabalıktı. Artı. Evet, Damla Su'yla gittik. Şimdi Damla Su'ya makarna yedirdim. Biraz huysuz çünkü yorgun, yatmak istiyor. O yatak koysun. Saat 5 civarı. Bugün iftarı yalnız yapacağım maalesef. Babamız mesai kalmış. Gel bakalım. Gel yan yan gidelim. Damla Su yan yan hem öğretiyorum. Şu arası biraz dar. Buradan çıkış arası. Gel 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 gel. Gel, aferin. Aferin sana. Heh. Hadi sen kapıyla oyna. 2 dakika kapıyla oyna. Pazar pahalıydı söyleyeyim. Ben çok bir şey almadım arkadaşlar. Neler aldığımı da söyleyeyim. Ispanak aldım. Belki börek yaparım hafta sonuna Damla Su'ya diye düşündüm. Ispanak. Ondan sonra brokoli aldım. Bugün muhterem mesai kalacağım dediği an yemek fikrini hemen değiştiriyorum. Onun yemediği bizim yediğimiz. Ben tarhana çorbası yapacağım. Ve şimdi sağlıksız diyeceksiniz ama şöyle noodle canım istedi. İnternette bir yerde gördüm. Noodle yapacağım. Damla Su'ya da normal makarna yaptım. Zaten bir tabak yedirdim şimdi. Salatam var. Tatlım da revani yapmıştım. İftarı tek başıma. Yani tek başıma da değil de bu kuzuyla açacağım nasip olursa. Neler aldım onu söylüyordum. Biraz limon aldım. Ondan sonra çerez aldım. Bir de şey aldım. Buradan size bilgi olsun. Neydi? Cennet hurması. Kurutulmuş ya da yaş. Yaş şu anda çok fazla da yok. Kurutulmuş özellikle kadınsal hastalıklara çok iyi geliyormuş. Beni izleyen genelde bayan kitlesi olduğu için böyle rahat konuşabiliyorum. Bir tane arkadaş vardı kisti olan. Ondan sonra her gün şey yemeye başlamış. Bu cennet hurmasından, kurusundan. Gel annem. Ve o kisti kurutmuş. Bu da size hani bilgi olarak kalsın, belki öğrenmek istersiniz diye düşündüm. Başka ne aldım? Tavuk aldım. Balık almadım. Balık böyle oruç olduğum için midir bilmiyorum. Koktu böyle. Bayağı bir koktu. Hadi yürü aşkım sen.
Ondan dolayı balık almadım. Balık yerine tavuk alayım diye düşündüm. Yarın nasip olursa onun yemeğini yapacağım. Başka da bir şey almadım. Şey yaptım, dur onu göstereceğim size. Bir saniye. Damla suyu yatırayım, ondan sonra göstereyim. Arkadaşlar damla suyu yatırdım. Biraz o dinlensin. Hem de size aldıklarımı göstereyim. Bizim hemen yan komşumuz bir mağaza açmıştı. Giyim mağazası çocuk üzerineydi. Kapatmak zorunda kaldı. Şimdi evden kalan malzemelerini satıyor ve çok uygun fiyata satıyordu. Ben geçenlerde damla suya şöyle içi polar 3 iplik şardonlu diyorlar. İnanın o kadar kalın ki. Bunu hem bu renk grisini aldım. Belki videolarda çekmişimdir. Siyahını aldım. Bir de kahverengisini aldım okul için. 11 yaş aldım. Seneye de kullansın diye. Gri vardı evde ama uygun diye bunu aldım. Mesela onları 150'ye almışım. Şimdi tamamen artık bitmesi için bunu 100 liraya bıraktı. Ondan sonra şöyle arkadaşlar şunun üstü kadife. Kaç yaşmış? 15-16 diyor ama bence damla suya olur gibi. Bunu da 150 liraya verdi. Şey mavisi böyle, nasıl diyeyim size, açık mavi tarzında, mor gibi de o tarzda. Dedim ya ilkbahar ya da sonbahar aylarında böyle bir etkinlik, bir düğün filan gittiğimizde bence gayet uygundu. Bu kumaş. Bu daha da güzel. Belki bunu bayramda giydirebiliriz. Şöyle göstereyim. Bu da 150 lira. Bu da hemen 13-14 yaş ama Damlasu'nun boyuna uyacak gibi şöyle göstereyim. Elbise. Bu da 150 lira. 150 liraya da hiçbir şey yok arkadaşlar. Hadi kapatıyorum diye bu kadar uyguna verdi. Bir de ne yaptım? Şimdi o kadar gurur verici ki hiçbir şey anlamasalar da, hiçbir şey yapamasalar da Damlasu'nun geçen sene böyle 23 Nisan'a katılması çok duygulandırmıştı benim. Şimdi sağ olsun öğretmenimiz bu sene yine 23 Nisan için hazırlık yapacak. Çok sevindirici, çok mutlu oldum. Şöyle bu tişörtleri de uzun kollu ama nasip olursa 23 Nisan'da çok böyle çok sıcak olmayacak, çok soğuk da olmayacak ama sabah etkinlik yapacakları için hani uzun kollu olması sıkıntı değil. Uzun kollu hayır derse hocamız kısa kolluya da çeviririm. Böyle bu tişörtleri de düşünün 50 liraya verdi. Ben de özel eğitim, özel alt sınıfı diye geçiyor. 4 tane kız öğrencimiz vardı. 4'üne ben hediye olarak aldım. Şöyle göstereyim. 4 tane yarın okula götüreceğim. Hoca okuyor derse. Mesela şöyle deri bir etek.
Yine bunu 50 liraya verdim. Yani altına bir kilotlu çorapla güzel gider diye düşündüm. Ve yine o Atatürklü tişörtün kırmızısını da aldım. Böyle özel günlerde, özellikle 19 Mayıs ya da işte İzmir'in kurtuluşu. Hani Atatürk'le olan her şeyde Damla Su'ya bunu giydirmeyi düşünüyorum. Kaç yaşmış? 11 yaş. Yani 1-2 sene giyer ve düşünün 50 lira, kumaşının kalitesini anlatamam size. Böyle alışveriş ettik. Yani uygun fiyatlı bir şey buldum mu her zaman söylüyorum, büyük yaş olarak alıp daha sonraki yıllarda giydirip damla sudan arta kalanları da mutlaka hiç asla hani çöpe möpe atmam. Mutlaka etrafımda ihtiyaç sahibi olanlar oluyor. İhtiyaç sahibi olmasa da akrabamız, eşimiz, dostumuzun çocuktan çocuğa geçen bir kıyafet olayı olabiliyor. Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi babamız yok. Benim iftar planım bu şekilde. Hani size fikir olacak bir şey değil. Sadece bize özel ama anlatmak istedim. İftardan sonra akşam namazı ile yatsı namazı arası şöyle bir saat kadar damla suyla yürüyüşe çıkabiliriz. Havanın durumuna göre ama bilmiyorum, çıkmazsak da bakarız duruma. Daha sonra bakalım nerede görüşürüz. Arkadaşlar iftar saati 1-2 dakika kaldı ama sanki top patladı gibi. Benim bu şekilde. Dediğim gibi kendime noodle yaptım. Çorba. Damla suya da burada çorba. Ondan sonra damla suya makarna. Sonra şöyle tatlımız var. Bu şekilde inşallah ağız tadıyla yemeği nasip eder Rabbim. Ben her zaman böyle bu şekilde hani basit bir menü olmuyor. Muhterem olduğunda biraz daha detaylı yapıyorum. Ama o olmadığında sevdiğim işte onun yemediği kabaktır, işte karnabahardır, pırasadır, o tür yemekleri yemeye çalışıyorum. Bu şekilde şimdi orucumu açacağım. Beni hangi saatte, hangi zamanda, hani sahurda mı iftarda mı izliyorsunuz? Hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar dileyim. Birazdan damla suyla yemekten sonra biraz yürüyüş yaparsam çekime devam edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar, afiyet olsun bize. Merhaba arkadaşlar. Ben şu anda saat 11 ama sabahtan yemek hazırlığına başladım. Sadece iftara kadar şöyle beklemesi gereken, dün göğüs eti aldım ama kemikli göğüs eti aldım. Kemikle derisini biraz da et buraya koydum. Hem suyundan faydalanacağım hem de kedilerimize yemek çıkmış olacak. Bunu da güzelce baharatladım. Özellikle kimyonu çok bol tuttum. Böyle kokoreç tadında oluyor. Kimyon, kekik, tuz, karabiber, bu şekilde zeytinyağla sosladım. Bunun ağzını kapatıp iftara yakın artık Allah nasip ederse Şöyle kapatalım. Önceden soslanan et ya da balık inanın çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Yanında dün brokoli aldım. Brokoliyi güzelce haşlayacağım. Böyle onu da limonlu, zeytinyağlı bir şekilde salata. Yanına da geçen pirinç pilavı 2 gün yedik. Ben hep böyle aralıkları tutarım. 2 gün pilav yediysek, 2 gün makarnaysa sonra şimdi bulgur pilavına döneceğiz. Bulgur pilavı yapacağım. Allah nasip ederse. O da çok yapmam çünkü ertesi güne kalan yemeği sevmiyorum. Zaten bize de kalmıyor. Kalsa da mutlaka kuzulara, yani arkadaki kedilerimize yemek çıkmış oluyor. Şimdi Damla Su okuldayken dedim bunları rahatça hazırlayayım. Sonra sabahtan da şöyle bir kabım var. Yeşil çayı demledim. Ben hem sahurda hem de şöyle şunu atalım. Şöyle yeşil çayı içine atıyorum. İftara yakın bir tane soda, bir de bir tane limon içine sıkıyorum. Kahvenin yanında bunu içiyoruz. Detoks özelliği var. Özellikle sahurda ve iftarda hazımsızlık çekenlere çok çok faydalı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdi ben yavaş yavaş böyle dolap işlerine giriyorum da şu yukarıdaki dolabın içini bir toparladım güzelce. Alta da bir şeyler koydum ihtiyaç olan. Şurası çok karışık. Şimdi burayı onarlayacağım. Şöyle göstereyim. Burası da bu şekilde. Bayrama yakın dolap işlerine güzelce girmeyi planlıyorum. Şimdi hava nasıl? Şöyle göstereyim. İzmir'in tabii güleceksiniz ama hep böyle söylenir. Havasıyla kızlarına güven olmaz derler. Ilık bir hava var. Hafta sonu yağmur bekleniyormuş. Bugün derece 24 derece gösteriyor. Şöyle göstereyim. Bulutlu. Ondan havamız nasıl olursa olsun bizim havamız iyi olsun diyelim. Yağmur yağmazsa damla suyu yürüyerek alacağım yine. Dün iftara yakın sizde nasıl oluyor bilmiyorum. Şöyle iftara yakın inanın o kadar böyle halsizlik, bitkinlik çok fazla oluyor. Dün eşim 9'da gelecekti. O olunca en azından Damla Su'yla biraz daha ilgileniyor. Damla Su da ilgi istiyor. Biraz dedim yatalım Damla Su. Ondan sonra böyle 5-6 gibi bizim burada şu anda 7 çeyrek miydi? Yalan olmasın. Şöyle bir bakalım. Bugün Perşembe 19.23, yani dün 19.22'deymiş.
Saat 6'da yattım, 7'ye kadar filan. Bayağı bir halsizlik çöküyor. Şey var arkadaşlar, halsizlik dediğimde hani nasıl diyeyim size, yemek ya da susuzluk etkilemiyor. Bir bitkinlik, dünkü yorgunluk ama güzel yorgunluktu. İnanın o kadar mutlu oldum ki hala böyle inanamıyorum. 5 yıl verilen, şöyle şu tripoda koyalım sizi. 5 yıl verilen rapora inanamıyorum. Buradan o doktora, o saygılı, ondan sonra böyle merhametli o doktora Allah'ım inşallah gönlünde ne varsa onu versin. İnanın ya şöyle bizi bu rapor çilesini hayatınızda olmayan şeyi böyle biraz daha basitmiş gibi ben de dahil öyle görebiliyoruz ama çok zor. Bir tanesi yazmış dünkü yorumlarda, yetişkinmiş kendisi, rapor alırken diyor bir günde diyor 1-2 saatte bitiyor diyor. Yetişkinde nasıl olur bilmiyorum, hiç hani öyle bir şey denk gelmedi ama çocukta çok zor ve çocuğun bir tane değil birkaç tane problemi varsa farklı doktorlara gittiğinizde bu uzayabiliyor yani. Çünkü ona göre randevu veriyor doktorlar, ona göre gidiyorsunuz. Yani o yazan kişi, yorumu yazan da hani çok basitmiş gibi basitmiş böyle bir şey ama ben biraz abartarak göstermişim bu rapor çilesini. İnanın size gösterdiğim çeyreğin çeyreği yani abartısız. O kadar zorluk çektik ki ya boşu boşuna bir anestezi neden yesin bir çocuk? Kulağa duyduğunu anlattığım halde. Aylarca randevu saatini bekledik. Sıkıntı yaşadım. Ben bunları yaşadığım şeyi size aksediyorum. Ama beni takip eden, beni bilen insanlar bunu daha iyi biliyor. Asla hani abartı yok, üstüne koyma yok. Hani raporun gerçekten çilesini yaşadık 3 ay boyunca. Ama sonuç güzeldi ve artık o defteri kapattım. Sadece o yorum yapan kişiye buradan cevap vereyim istedim. Ben videoları çekerken izlensin diye asla abartı yapmıyorum. Neyse evimin hali, mutfağım hali ya da kişisel neyse, mesela ekstra şu anda sizin karşınıza çıkarken bir makyaj yapmıyorum ya da farklı bir şeyle sizi kandırmaya çalışmıyorum. Yani raporu da gerçekten de bizi gerçek izleyen takipçiler bu rapor videolarını koyduğumda gördüler. Ya sabahın köründe 6'da 7'de benim eşim izin almak zorunda mı devamlı? Ya bir gün iki gün değil. Devamlı ya. İşin izin almazsa bizim oraya gitmemiz 2 ya da 3 arabaya denk geliyor. Giderken hadi 2 araba, dönerken 3 arabaya denk geliyor. Ben bu çocukla hani Damla suyla yürümesi zor. Sıkıntı yaşadık ya, ben niye abartayım? <laughs> Buradan da açıklık getireyim. Yeni gelen aboneler, yeni izleyen aboneler için. Hani bir de şunu söyleyeyim. Laf lafı açıyor. Ben bir gün koyup bir gün koymuyordum. Sıkılmadan izlersiniz diye. Çünkü hani böyle izlenmeler çok fazla olmadığı için hani dedim inzivaya çekilip hem özlesinler hem de izlenmeyen bir videomu o kadar emek verip şöyle bir gün daha ara verip o video daha çok izlensin ki emek verdiğime değsin. Bir de içinde dolu dolu bir içerik olmadan koymayı da çok sevmediğim için bir gün ara veriyordum ya da iki gün ara veriyordum. Şimdi neredeyse bir hafta demeyeyim de 3-4 gündür hem yeni gelişmeler olduğu için hem yeni bilgiler vermek istediğim için hani bu raporla alakalı günlük koymaya başladım ve günlük koyduğumda da izlenmeler güzel gitmeye başladı. Eğer bir sakıncası yoksa bizi bu şekilde izliyorsanız günlük koymaya devam ederim hayatımı. Ondan sonra Damla suyla olan aktivitelerimizi, günlük yaptıklarımızı, ondan sonra yemekleri, temizlik videoları da hafta sonu nasip olursa Damla Su babasında olduğunda mutlaka size çekmeye çalışacağım. Böyle de açıklık getireyim. Şimdi Damla suyu alıp geldiğimde bu videoyu kapatmış olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz birazdan. Arkadaşlar biz okuldan geldik. Herkese Damla Su merhaba demek istiyor. Merhaba de annem. Orada kim var? Kim var orada? Okul nasıl geçti? Hadi fermuarını açmaya çalışalım. Şöyle tutalım. Aa, Damla Su açtı. Aferin sana. Şey söyleyecektim bir de. Bir tane yoruma yazan bir arkadaş var. Onun da çocuğunun gözlük kullanıyormuş. Güneşe çıkardığında diyor gözlerinin iyileşmesi için gözlüğü çıkartıp güneşe çıkartın diye söylemişti. Ha, bizimle bir bilgi paylaşmıştı. Ben de sizinle paylaşayım. Hani eğer bizim gibi gözlük kullanan çocuklarınız varsa. Değil mi? Evet. <laughs> Nasıl geçti annem okul? Ha? Öğretmen hikaye okuyormuş en son. Kitap okuyormuş. Bir de havalar artık güzel diyor. Dışarı bahçeye iniyorlar. Bahçede vakit geçiriyorlar. Anaokulun çocuklarıyla beraber. Ondan dolayı daha çok mutluymuş Damla Su. Şimdi balık yağı zamanı. Damla Su. Balık yağı. Evet. Yaşasın de.
Arkadaşlar şu özel eğitimde giydirdim mor takım. Hadi dedim bugün de okula hiç giydirmemiştim. Mor ve pembe Damla Su'ya çok yakışıyor. Evet. Çok tatlı oluyor. Evet annem. Elimi öp diyor. <laughs> Tatlıysam elimi öp diyor. Aç ağzını. Aferin, şifa olsun. Aferin. Şimdi Damla Su yatışa geçecek. Sonra çorba içeceğiz. Damla Su'ya çorba içireceğim. Hadi bay bay yap aşkım. Bay bay. Görüşürüz ablalar abiler. Sizi öpüyor. Hadi sen git böyle. Ben de en son kapanış yapayım. Arkadaşlar bugünkü planlarımızda ekstra bir şey yok artık. Bugün markete falan da gitmeyiz. Bir gün gidiyoruz, bir gün gitmiyoruz. Dün zaten pazara çıkmıştık. Bugün gitmeyiz. Yarın gidersek çekeriz. Ama bugün gidersek de başka bir vlog başlatırım. Hala böyle sakin dışarıda bir hava var. Böyle yağmur yağayım mı yağmayayım mı? Damla su ışık açma kapama. Ha, onunla alakalı da sağ olsun yine bir yorum yapan abimiz. Mutlaka bu lambaların oraya korunaklı bir şeyler yapın. Hani elektrik çarpmasına karşın diye söyledi. O da sağ olsun. Yani yorum yapan arkadaşları çok fazla dikkate alıyorum. Sonuçta beni izleyerek benim göremediğim detayları siz daha çok görebilirsiniz. Ondan dolayı yorum yaparken, eleştiri yaparken hiç çekinmeyin. Gayet de relax olun. Ben öyleyim. <laughs> Bir de diğer yorum yapanlarla yorumlarını okuyup onların yorumlarını da beğen yaparsanız bu da bizi keşfete düşürüyor. Arkadaşlar şu like çok önemli. Like dediğim en baştaki şu. Videomu beğendiyseniz, ama beğenmediyseniz hiç sıkıntı değil. Ama beğenenler o like atarsa biz daha çok keşfete düşüyoruz. Biz ne kadar keşfete düşüp sizin gözünüzde böyle daha da büyürsek hep beraber aile olarak büyüyeceğiz tabii ki de. Daha güzel içerikler üretmeye devam edeceğiz. Emeğimin karşılığını almış olacağım. İzlerken en azından sizden istediklerimi yaparsanız çok memnun kalırım. Yorumlarda da bir iki kelime yapın. Hani çekinmeyin. Sonuçta beni izlerken beni tanımış oluyorsunuz. Yorumlarda da sadece ben okuyorum. Okurken diğerleri de okur. Önemli değil ama hani her yorumunuz benim için çok değerli. Şöyle bir kalp bırakmanız bile benim için çok değerli.
Çok da uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden. Biraz yorgunluk çöktü. Biraz damla suyla beraber 2-2.30'a kadar daha biz çıkmayız. Biraz uzanabilirim. Ona çorbasını içirdikten sonra. İyi seyirler. Herkese sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın diliyorum. Ya sahurda ya iftarda ne zaman izlerseniz Allah hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar nasip etsin. Kendinize iyi bakın.